Yani bunun sonu yok. Ben de mesela siteden kaçma yollarını biliyorum. Ben de kaçarım, dönerim, özür dilerim ya da burada gelir gülerim. Bizim yaptığımız fedakarlıklar biraz hafife alınıyormuş gibi geliyor.
Değmez ama.
Bu arada nazar boncuğu herkese değil mi?
Herkes, bütün 18 lira.
Ha, gözünü seveyim.
Evet.
Şefim takmasak oluyor mu?
Herkese, herkese.
Yok yok, takalım takalım.
Almasak oluyor mu?
Arkaya doğru geliyor işte.
Alacaksınız. Herkes takacak.
Herkes takarsa bir şey olmaz.
Evet, hepimiz takalım.
Siz bilirsiniz. Benim nazarım olduğuna madem inanıyorsunuz nazar boncuğu takın.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya bu erkekler evini değiştirsek mi yoksa?
Aa evet. Evet. Bence de.
Ya bu erkekler evinde her hafta bize bir haber geliyor.
Ben Emratçı'yı çağırdım şefim.
Somerciğim.
Yeni bir ev arıyor yani erkekleri için.
Yani bu telefon muhabbeti vesaire.
Yine ne oldu ya?
Abi şimdi de bize gelen haberlere göre erkekler evinin etrafına artık aileler gelmeye başlamış.
Evet, aileler gelmeye başladı.
Kim gelmiş?
Yarışmacının ailesi.
Evet, yarışmacılarımızdan aileler mi geliyor evin etrafına?
Gerçekten pes artık.
Yeter
Artık pes yani.
Ha biz gittik evlerine.
Ha, biz gittik o mu?
Biz gittik ama o mu? Biz erkeklere gittik.
Aile diyorum.
Aile, aile.
Biz de bir aileyiz artık.
Hatta köpekleriyle geliyormuş aileler.
Yakında yaşayan aileler vardır belki.
İsa'nın köpeği vardı değil mi?
Şefim Nisa olabilir mi? Nisa'nın köpeği vardı.
Benim köpeğimden bahsediyoruz.
Evet. Haber olan var mı?
Var mı böyle bir şey haberi olan?
Şefim köpeği gezdirmeye çıkarmışlardır belki.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Hayır, köpeksiz dediniz şefim.
Hayır hayır. Aileler köpekleriyle beraber geliyormuş. Ciddi bir özlem mi var Muratcan acaba?
Belki şefim köpeği gezdirmeye çıkmışlardır. Villanın o tarafa. Denk düşmüştür.
Neyle denk düşmüştür?
Evet, ben yaptım şefim ben. Benim ailem geldi ya.
Ne zaman geldi?
Şefim cumartesi günü ben odamda oturuyordum. Bir baktım gerçekten köpeğimle eşim. Ben de şaşırdım.
Şefim aynı mahallede oturuyor bu arada.
Evet şefim, benim evim villaya çok yakın. Ben de hafta sonu odamdayken gerçekten fark ettim. Bir şey de konuşamadık yani, el sallaştık gittiler şefim.
Köpeğin sesini mi duydun?
Yok, ben dışarıyı çok seviyorum.
Köpekle bir şey konuşamadınız mı?
Köpekle şefim beni gördü ama yemin ederim 20-30 metreden tanıdı. Vallahi.
Neydi köpeğin adı?
Hürrem.
Hürrem.
Ben sadece villanın nasıl anlaşıldığını öğrenmeye çalışıyorum.
Şefim.
Ben anlatabilir miyim?
Anlat.
Biz yarışmaya daha öncesinde zaten geldiğimizde telefonlarımız vardı. Hani o zaman da biliyorduk villanın nerede olduğunu. Ben de nişanlımla konuştum işte. Onlar zaten arkadaş oldular şefim. Muratcan eşiyle benim nişanlım. Gelmişler sonra. Biz de görünce şaşırdık zaten. Sonra el sağlaştık gittiler zaten onlar da.
Senin nişanlın da mı yakında oturuyor?
Hayır ama onlar arkadaşlar. Arkadaş oldular gerçekten de.
Köpekleri gezdirmeye
O ne ara geldi?
Ne?
O gelmedi ki.
Gelmedi mi?
Gelmedi o. O gelmedi şey, benim eşim geldi, köpeğim geldi bir tek.
Allah Allah.
Lan bu nasıl bir ya? Çok amatörsünüz ya.
Furkan senin haberin var mı?
Ben getirtmedim. <laughs> Biliyordum böyle olacağını.
Bu benim eşim de nişanlım da geldi diyor.
O halüsinasyon görüyor bence. Çok özlemiş. Yok yok şey, benim eşimle köpeğim geldi. Villanın adresinde bulunur şefim, çok zor değil ki zaten. Ben söyledim şefim. Buraya görüşmeye geldiler ya şefim, o sıra bizim villa dedim yola yakın. Villanın ismi de şu, oralarda gezin beni görürsün belki dedim. O da gelmiş gezinmiş gördü şefim.
Mert'in olayı nasıl oldu peki?
O gün görüşmeye geldiklerinde söyledik aslında. O şekilde oldu yani. Bir daha da gelmezler zaten de.
Anlamadığım bir konu var. Senin kız arkadaşı geldi mi gelmedi mi? Çünkü sen geldi diyor, Muratcan gelmedi diyor.
Geldi şefim. Geldi. İkimiz beraber el sallaştık. 2 dakika sonra onlar da köpeği gezdirme bahanesiyle gelmişler zaten. Sonra gittiler.
Geldi diyor.
Geldi şefim.
Oğlum niye gelmedi?
Ve zorla geldi geldi, onunki de geldi şefim.
Çok amatörler ya.
Ceza.
Niye böyle?
Ben biz bu eve bir bakalım.
Ama içeriye hiçbir şey alınmadı.
Yok öyle bir şey olmadı.
Bir alışveriş olmadı şefim.
Konuşamadık bile zaten yani konuşmadık.
Kırmızı yeşil küllük duruyor mu hala?
Mavi duruyor şefim bu sefer.
Yakalandık mavi.
Küllüğün rengi mavi şefim.
Küllüğü mavi olarak değiştirdim. Herkes düşünsün dursun acaba ne diye mavi koydu diye.
Islak mendil verdiler mi ıslak mendil?
Yok hiçbir şey verilmedi şefim.
Biz zaten aşağı bile inmedik ki şefim yani biz. Odadan el salladık camdan.
Hiç bahçeye de inilmedi şefim. Sadece bir iki dakika sürdü bu olay zaten. Biz de heyecanlandık, korktuk ayrıca.
Her şey güzel de köpeğin seni tanıması da güzel ya.
Köpeği sürükleyerek götürdü en son. Köpek gel havlayacak diye çok korktum, dikkat çekecek diye zaten.
Evi değiştirelim mi?
Evet. Evet.
Yok, yok.
Hayır ya.
Erkekler evi değişsin mi?
Evet.
Hayır hayır biz iyiyiz evimizde.
Evet şefim değişsin ya.
Onur sen mi söyledin?
Ben söyler miyim oğlum, saçmalama. Yemin söyler miyim oğlum?
Seni korumaya çalıştı da sen
Olmaz.
Sen niye atlıyorsun ki zaten?
tek bırakmadı. Mert seni tek bırakamadı.
Ne gerek var?
Muratcan ben olsam ben de arkadaşımı tek bırakmazdım.
Sanki bu konuda Cansu biraz rahatsız etti gibi duruyor.
Yani bunun sonu yok. Ben de mesela siteden kaçma yollarını biliyorum. Ben de kaçarım, dönerim, özür dilerim ya da burada gelir gülerim. Bizim yaptığımız fedakarlıklar biraz hafife alınıyormuş gibi geliyor. Çok böyle gülemiyorum açıkçası. Böyle çok sempatik gelmiyor bana artık. Biraz bu şiraze kaydı gibi, kayış koptu gibi.
İşte biz de diyoruz ki acaba evimi değiştirsek?
Yani değiştirebilirsiniz, o size kalmış ama bence kızlar olarak da o erkekler evine girmemiz de bir hata olur. Çünkü neyin nereden çıkacağını da bilemiyoruz. Üzerimize kalabilir, nacizane.
Bir de üstünüze kalır değil mi her şey?
Aynen öyle. Çok yani düşüncelerim böyle. Teşekkür ederim.
Bu konuyla Cansu cevap vermek isteyen var mı? Muratcan, Mert.
Bizim sözcümüz Cansu.
Buyurun.
Cansu abla niye kızdın?
Yani kişisel de değil yani. Muratcan'la Mert'i de apayrı seviyorum. Onlar da biliyor bunu.
Biz bunun yanlış olduğunu zaten biliyoruz. Yani bir kerelik bir şey oldu.
Bence de çok haklısın. Yani kurallar herkes için var. Birisi bozduğu zaman diğerlerine adaletsizlik oluyor. Bizim durumumuz da yani bir yerden sonra yuva öğretmeni değiliz. Çocuğum yapmayın, çocuğunu etmeyin. Koskoca insanlarsınız yani.
Şefim siz söylemiştiniz burada bize cezayı açıklarken hafta bazında değil görüşme bazında olarak diye söylemiştiniz.
Görüşme bazında, evet. İki görüşme.
Çağatay'la ben 2 görüşme, Onur 4 görüşme almıştı. Benim, Çağlar abinin ve benim hani çocuğumuzun olmasından dolayı sağ olsunlar bize haftada 2 görüşme tanıdılar. Ben görüşmedim şefim o 2 görüşmeyi.
O bile bayağı bir herhalde zorlamıştır seni yani.
Ya şefim tabii Cansu'nun da dediği gibi ben kaç gün yani şunu düşündüm kendi kendime. Ben tabii ki de yaptığım şeyi doğrulamıyorum. Yaptığım karşılığında da ceza alma şeyi doğru. Çünkü dediğiniz gibi bile bile geldik. Bilip içinde yaşamak da gerçekten farklı oluyor. Bile bile geldik evet ama bir süre sonra şunu düşündüm. Acaba ben de burada durarak oğlumla konuşmayarak onu mu cezalandırıyorum? Hani çünkü o da bana ulaşamıyor yani sonuçta. O benim moralimi bozmuştu biraz. Cansu da onu görmüştü.
Neyse artık bitti gitti anladığım kadarıyla yani.
Şükür bitti şefim.
Ceza da bitti. Peki geçmiş olsun.